Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videom da sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Yemin dizisinden çok iyi tanıdığımız sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden sizler için aşk dolu fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.